Hayatın anlamı nerede saklı? Soruya ne çok cevap verildi bugüne dek. Ne çok yolcu, ne çok yerde aradı gerçeğini. Yürüdüğümüz yolda gördüklerimiz, öğrendiklerimiz, duyduklarımız. Siz hangi cevaba daha yakın hissettiniz kendinizi? Ben bu yolda hep bir eser bırakmanın gücüne ve heyecanına inandım. İnanabileceğiniz bir eser. Yüzyıllar öncesinden kalma bir sürahi, bir halı, el yazması bir kitap, bir çini, bir resim, bir hikaye. Örnekleri çoğaltabiliriz. Görmemiz yeterlidir. Varsın bazen bu eserleri yapanın kim olduğu belli olmasın. Hepsi bir insanlık mirası değil mi? El emeği göz nuru ifadesini siz de benim gibi sever misiniz? Duygularını yaptıklarına nakşeden bir ustanın ardında bıraktıkları. Hayat biraz da böyle anlam kazanıyordu, evet. Birazdan göreceklerimiz bize bu gerçeği nasıl da hatırlatacak. Türk ve İslam Eserleri Müzesi'ne girmek üzereyiz. Tarihin nasıl aktığını bir daha görebilmek için. Ancak daha önce nasıl bir yapının önünde olduğumuzu da hatırlamamız gerekiyor. İbrahim Paşa'nın ünlü sarayının kapısındayız biz çünkü aynı zamanda. Kanuni Sultan Süleyman'ın tarihe adını Pargalı, Makbul, Maktul, Frank gibi lakaplarla da yazdırmış İbrahim Paşa'nın sarayının önünde. Burada da nasıl bir hikaye yatıyor bir bilseniz. Bugünkü Yunanistan sınırları içinde yer alan Parga'da dünyaya geldiği, lakabını da bu sebeple kazandığı hakkında bir görüş var ama doğrusunu söylemek gerekirse ilk yılları hakkında pek bilgi sahibi değiliz. O dönemi ile ilgili birçok rivayet var. Bir balıkçının oğlu olduğu, Türk korsanları tarafından kaçırıldığı, devşirildikten sonra Manisa'da Şehzade Süleyman'ın yanına verildiği gibi.
Gerçekliğinden pek şüphe edemeyeceğimizse bu karşılaşmanın zamanın akışında çok yakın bir beraberliğe dönüştüğü. Padişahlığı geldikten sonra Süleyman onu yanına alacak, önce has odabaşı, ardından da vezir-i azamlığa yükselecekti. Padişahın kız kardeşi Hatice Sultan'la da evlenince Makbul lakabını kazanacak, gücünü çok arttıracak, haliyle de birçok düşman kazanacaktı. Yükseliş ve düşüş. Bu da çok bilinen bir hikaye değil miydi? Pargalı ilk yıllarını hiç kimseye anlatmadı mı gerçekten? Kim bilir? Belki anlatmaya gönlü el vermedi, belki de hepten unutmak istediği için gerçekten unuttu. Bildiğimiz on iki yıl hüküm sürdüğü, birçok şerefe ve şana nail olduktan sonra tüm yakınlıklarına rağmen Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle bin beş yüz otuz altı yılında iftar için çağrıldığı sarayda on dört Mart'ı on beş Mart'a bağlayan gece uykusuna yatmışken dört dilsiz cellat tarafından idam edildiği. Cesedi siyah bir at üzerinde saraya getirilmiş. Defnedildiği yerse tüm söylenenlere rağmen hala bir muamma. İdam edilişi hakkında birçok sebep ileri sürülür. En ikna edici olanı ise Kanuni'den sonra tahta geçecek aday olarak Şehzade Mustafa'yı desteklediği ve bu yüzden oğullarından birini padişah olarak görmek isteyen Hürrem Sultan'ın düşmanlığını kazandığı. Saltanat hırsına fazla kapıldığı da söylenebilir. Geriye hatıraları, tarihe meraklı, musikişinas, bir devlet adamı olduğuna dair bilgiler ve bu saray kaldı. Onun da hikayesi çok ilginç. Sarayın inşasına bin beş yüz yirmi bir yılındaki Belgrad Seferi sırasında masrafları Kanuni Sultan Süleyman tarafından karşılanmak üzere başlandığı söylenir. Mevcut bir konağa önemli değişiklikler, eklemeler ve tamirler yapılarak inşa edilmiş, bittiğinde büyüklüğü ve ihtişamıyla herkesi etkilemiş bir yapı.
Yılların akışında burada Sadrazam'ın Hatice Sultan'la dillere destan düğünü ile padişahın şehzadelerinin bir ay süren sünnet düğünlerinin yapılması sarayın önemini daha da arttırmış. Bazı tarihçiler bu sarayın Topkapı Sarayı'ndan bile daha ihtişamlı olduğunu anlatır. Paşa'nın ölümünün ardından da saray yangın ve depremlerden zarar görmesine rağmen bir süre daha ihtişamını sürdürerek birçok önde gelen devlet görevlisinin ikametinin yanı sıra çadır mehterhanesi, askeri dikimevi ve cezaevi gibi işlevlerde üstlenip eksilerek de olsa günümüze kadar gelebildi. Yeni ziyaretçilerini yeni hayallere çağırmak için. Yılların ve tercihlerin getirdiği yıkımlar bizi bugün sarayın ancak küçük bir bölümüyle karşı karşıya getirebiliyor. Etrafında seyir ve merasim salonunun da bulunduğu ikinci avludayız şimdi. Kurtarılabilenler ve tespit edilebilenler arasında divanhane de var. Ama hepsi bu kadar. Sıra bu sarayın günümüzde nasıl değer kazandığını görmeye geliyor. Bu arada yapılan restorasyonda Osmanlı minyatür sanatçılarının nasıl büyük bir gerçekçilik duygusuyla çalıştıklarını ortaya koyuyor. Zaman yolculuğuna hazır mısınız? İslam sanatının en erken dönemlerinden yirminci yüzyıla uzanan bir seyir. Emevi, Abbasi, Mağrip, Endülüs, Fatımi, Selçuklu, Eyyubi, İlhanlı, Memluk, Timurlu, Safevi ve elbette Osmanlı döneminden ustaların bıraktıkları. Coğrafyalar ve yaşanan günlerin değerleri. Hepsini gösterebilmek mümkün değil. El yazması eserlerin bizi çağırdığı yolculuğa bırakabiliriz yine de kendimizi. Kimileri özenli ciltler halinde, kimileri sadece tek bir sayfa olarak kalmış Kur'an örnekleri.
dokuzuncu yüzyıla kadar gidebiliyoruz. Sanat ile inancın evliliği böyle de dile getirilemez mi? Şimdi bu eşsiz eserleri sabırla ortaya koyan ustaları hayal edin. Yaşadıklarını, hissettiklerini. Mirası bu yüzden de taşımayı bilmek bir gönül borcu değil mi? Yazının sihrine kapılmam elbette kaçınılmazdı. Nasıl bir sanata yol açtığını hatırlamamdı. Her eser kendi ortamında ve zamanında değer kazanıyordu ama. O ustalar o eserlere nasıl bir ortamda hayat verdi mesela? Gecelerin sihrinde ve sessizliğinde neler hissetti? O karanlığı ne aydınlatıyordu? Sadece içlerindeki ışık mı? Ya hayatlarının vazgeçilmez nesneleri olan kandiller, ilham veren kokuları taşıyan buhurdanlıklar, ellerini yıkamak için ihtiyaç duydukları maşrapalar, oturdukları tabureler ve eserlerinin yavaş yavaş gün ışığını bulduğu sehpalar. Yeniden hayal etmemiz gerekiyor değil mi? Hepsi yaşanmıştı, paylaşılmıştı. Şimdi onlara hangi ellerin hangi duygularla değdiğini de hayal edebiliriz. Eserlerin günümüze ustalarının imzasını taşımadan gelmeleri ne kadar önemlidir. Yüzyılların yükünü ve sırlarını taşımaları yeterli değil midir? Tarihin derinliği biraz da uyandırdıkları hikayelerde gizliydi ya. O evlere ve odalara hayat veren nesneler. Ne anlatıyorlar? Ayrıntılara indiğinizde ne çok çağ tanıklığıyla karşı karşıya bulunduğunuzu daha çok hissediyorsunuz. Sanatın tarihi birçok farklı sesi saklar elbette. Ya seslerin ve kokuların tarihi? Onları da hayal yolculuğumuzun bir yerlerine koyalım. Yaşadıklarımızı farklı renklerle yaşamak için onlara da ihtiyacımız var neticede. Mukaddes emanetler her dinde ve inançta büyük önem taşımıştır. İnananların gözünde yaşananların kıymetini daha iyi bilmek için nasıl da vazgeçilmezdirler.
Hazreti Muhammed'in etrafında bulunan sahabeler bağlılıklarını ve elbette sevgilerini gösterebilmek için hayatına dair maddi unsurları aziz bir hatıra olarak saklamayı, korumayı bir vazife bildi. Bugüne kadar gelebilmelerini onların gösterdiği bu itinaya ve sabra borçluyuz. Şimdi bize gördüklerimizi saygıyla anlamaya çalışmak kalıyor. Önemli bölümü Topkapı Sarayı'nın Hırkayı Şerif Dairesi'nde korunan bu emanetler bize buradan da çağlar öncesinin derinliğiyle sesleniyor. Çoğunun Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ı fethinden sonra İstanbul'a getirildiği söyleniyor. Hazreti Muhammed'in ayak izi, tıraş esnasında kesilen saç telleri, Uhud'da kırılan dişi, dayandığı asalar, su içmek için kullandığı kaplar. Bunlara bir gümüş mührün hatırlattıkları ve Kabe'nin örtüsü de eklenince yolculuğumuzda adeta bir başka boyuta geçtiğimiz duygusuna kapılıyoruz. O dehlizler bize hakikat arayışının ne kadar çetin bir sınavı beklediğini söylemiyor muydu? Hakikatin bitmek tükenmek bilmeyen aranışı. Ne eski hikaye. Yazının dünyasından da çıkarabildiklerimizi çıkarmaya çalışmamış mıydık? Sanatın bir çeşit ibadet olduğunu da söylememiş miydik? Buradaki eserlere bakınca insan soruyu bir daha sormaya ihtiyaç duyuyor. Çini sanatı bizi öyle çok farklı zamana, coğrafyaya ve ihtimale götürebiliyor ki. En parlak dönemini Osmanlı'da yaşamış olan bu sanat da bize uzun bir tarihten geliyor. Emek ve sabır burada da kendini gösteriyor. Renklerin ölümsüz kıldığı mekanlarda öyle büyük bir payları var ki. Tarihin ilk Müslüman Türk devletlerinden Karahanlılara kadar dayanan neredeyse bin yıllık tarihi olan bir sanat. Osmanlı Sarayı Nakkaşhanesi'nde birbirinden ilginç motiflerle kırmızı, yeşil, mavi, lacivert, turkuaz ve kahverenginin kullanımıyla gelişen İznik çinileri.
Cam ile seramiğin ateşle birbirine tutunması. O sırrın altında yine ne emekler gizli. Bu uzun yolda Kütahya çinilerini de görmemek mümkün müdür? İznik'in on sekizinci yüzyılda sahneden tamamen çekilmesiyle sürdürülen bir miras. Doğadan gelenler ve çıkarılanlar sabırlı ellerle nasıl da birçok yapıya ve nesneye güzellik katmış. Görmek değil demek ki sadece önem taşıyan, bir de onu işlemeyi bilmek gerek. Sanatın bir başka tarifini mi buluyoruz burada? Sabır ve emek. Bu geleneksel değerlere inceliği de eklerseniz ne çok başka sanat çıkabilir karşınıza. Osmanlı'nın daha çok nakış veya tasvir demeyi tercih ettiği minyatürleri bu yolun neresine koymalıyız? Sayelerinde tarihin öyle çok unutulmaz sahnesine gidebildik ki, öyle çok ayrıntıya vakıf olabildik ki. Örf ve adetler, gelenek ve görenekler, giysiler, gündelik hayatta kullanılan eşyalar, yemekler. Bunu da bize o gerçeği eksiksiz yansıtma kaygısı getirdi şüphesiz. Bir hikaye anlatma çabası da var mıydı burada? Neden olmasın? O renkler ve fırçalarla o resimleri yapanların hikayeleri de çok önemliydi ama. Küçük resimlere sığdırılan hikayeler. Tarihi daha iyi anlamamız için. Ayrıntılara girdiğimizde birçok soruyu sormadan edemiyoruz. Hayata bakışı ortaya koyan bir başka duruş da mı var bu çizgilerde ve renklerde? Bildiğimiz manadaki perspektifin yerini bir başka bakış açısı almış. O kağıtta ön planda yer alması istenenler alt, arka planda yer alması istenenlerse üst tarafa yerleştiriliyor. Figürler birbirlerini tümüyle kapatmayacak şekilde yerleştiriliyor ayrıca. Zaman akışı ne çok ustanın bu uzun yolda kendisini göstermesine imkan verdi. İsmini bırakmış veya bırakamamış nice usta. Onlar da bu tarihi hünerlerini nakşetmişlerdi.
Bu derinliğin edebiyatta bir karşılığının çıkması mukadderdi elbet. Orhan Pamuk'un Benim Adım Kırmızı adlı romanını hatırlamamak mümkün mü? Fransızcadaki minyatür kelimesinin Latince'de minium denen kızıl turuncu renklerle yapılan miniatura adı verilen resimlerle alakalı olduğunu da söylemeden geçmeyelim bu arada. İstanbul'un dar ve karanlık sokaklarında bizi gizemli bir hikayeye çeken insanlar, hayaller, duygular, giysiler, yemekler ve şiddet sahneleri. İki aşk arasında bocalayan bir kadının, Şeküre'nin hikayesi. on altıncı yüzyıl bitmek üzeredir. Padişahın emriyle Avrupa'yı usuller kullanılarak resmedilecek bir kitap ortaya çıkabilecek midir? Bu romanın satırlarını biraz hatırlamaya çalışalım öyleyse. Sanki bu bıraktığım an uzadı, uzadı ve anladım ki görmek şimdi bir çeşit hatırlamak olmuş. O zaman tıpkı eskiden bir güzel resme saatlerce bakınca hissettiğim şey geldi aklıma. Çok bakarsan resmin zamanına girer aklın. Şeküre'nin yüzünün İtalyan üstadların usulleriyle yapılmış bir resmi olsaydı yanımda, demek ki on iki yıl süren yolculuğumun ortalarında bir yerde geride bıraktığım sevgilimin yüzünü artık hiç mi hiç hatırlayamıyorum diye kendimi yersiz yurtsuz hissetmeyecektim hiç. Çünkü içinizde kalbinize nakşeylediğiniz bir sevgilinin yüzü yaşıyorsa eğer, dünya hala sizin evinizdir. Dünyayı evimiz gibi görebilir miyiz gerçekten?
Neyi nasıl görmek istediğimize ve nerede durmak istediğimize bağlı. Korunaklı bildiğimiz evlerimize yüklediğimiz anlam bu duruşun neresindedir peki? Bazı eşyalara neden daha çok bağlanırız? Tarihimizde yer alan insanlarla bağlarımızı yaşattıkları ve unutturamadıkları için mi? Benim ev deyince ilk aklıma gelenlerden biri de halılardır. Yetiştiğim gelenekten ve aile hikayemden olsa gerek. Ama kendinizi bu coğrafyada inşa edince de başka türlüsünü düşünmeniz mümkün değil, değil mi? Çok eskilerden, artık bize uzak görünen çağlardan günümüze gelenler. Osmanlı'nın duygu tarihinden geçerek tabii bir renk ve desen senfonisi ya da derinlerinizi işleyen bir hüzünlü şarkı. Bu halıları hangi narin parmakların işlediğini hep sormuşumdur kendime. Öyle ya, böyle ince ilmeklerin atılabilmesi için ince parmakların gerektiği söylenmez mi sık sık? Bir genç kızı mı hayal edelim o zaman? Ya onun hayalleri? O da günün birinde yaşamak istediği yuva için hangi ilmekleri nereye atmıştı? Geriye bu halılarda atılan adımlarla hangi konaklarda, camilerde ya da saraylarda nelerin hissedildiğini de sormak kalıyor. Cevaplar bizi birçok soruya götürmez mi yine? Eşyaların ve sakladıklarının doğurduğu hikayeler. Tarih duygusunun anlam kazandığı yerlere ve anlara bir daha gidebiliriz bu ifadenin hatırlattıklarından. Hiçbir varlığa sonuna kadar sahip olunamıyordu. Her yaşanan gelip geçiciydi, değil mi? Saklananların hikayesi de bu yüzden cezbedici belki. Bize ise şimdi gördüklerimizin uyandırdığı duygularla yaşamak kalıyor. Zamana dayanmış muhteşem ahşap işçiliği. Bir başka ustalığın yine çağlar öncesinden dile gelişi. Kutular ve çekmeceler. Neler saklanmak istenmiştir? Rahleler. Okumak ve okunanlarla derinlere inebilmek için ne çok sebep ve imkan vardır. Kapılar, kapılar, kapılar. Sadece korunmak ve kabuğuna çekilmek için mi?
Eğer böyleydiyse sadelik neye yetmiyordu? Ama mesele sanat olunca, bu yoldan gücünü ve varlığını göstermeye çıkınca, bu sanatın bir tabutta bile kendini göstermesine ne demeli o zaman? Yaman bir çelişki mi diyelim? Herkes yaşayabileceğini yaşamıyor muydu ama? Belki de ölümün bir son olmadığını yeniden hatırlamak gerekiyor. Uzun bir yolculuktu yapmaya çalıştığımız. Görebileceklerimizi gördük, gösterebileceklerimizi gösterdik yine. Gösteremediklerimizin yanından biraz mahcubiyetle geçerek. Süremiz el vermediğinden haklarında tek bir laf bile edemediğimiz için. Onlar da başka bir yolculukta karşımıza çıkar belki. Her eser hikayesini gizler ve başkalarında yeni hikayeler doğurur. Yaşanan yaşanmış bir miras olarak değer bulanlar hafızalara kazınmıştır. Görmenin ve dinlemenin bir daha anlam kazandığı bir köprüden geçiyoruz. Zaman da bizim zamanımızdır artık yolda. Adımlarınızın gizlediği akisleri duyuyor musunuz?